Selamlar, kimileri için beklenen haber geldi çünkü son bir haftadır PlayStation'ın Xbox Game Pass'e benzer bir abonelik servisi bizlere sunacağı düşünülüyordu. Aslında bu son bir haftadır düşünülen bir durum değildi. Bir yıldır falan PlayStation acaba rakip çıkaracak tarzında düşünceler olsa bile bu teoriler son bir haftada, evet bir hafta sonra yeni bir servis haberi alacağız tarzında kesinleşmeye başlamıştı ve bugün, bugün günlerden salı mıydı bu arada? Evet, yirmi dokuz, hangi aydayız biz? <laughs> Mart Salı günü PlayStation yeni abonelik servislerini, servisini demiyorum, duyurdu. Peki bu abonelik servisleri bize neler vaat ediyor? PlayStation Plus'tan farkları ne olacak diye soracak olursanız bugün sizlerle beraber bu PlayStation'ın duyurmuş olduğu abonelik paketlerine bir göz atacağız. En başta PlayStation'ın bildiğiniz gibi PlayStation Plus isminde bir servisi vardı. Bu servis pek de iyi bir servis değildi bana kalırsa. Online oyun oynamanıza imkan veriyordu ki bence online oyunu oynayabilmenin paralı olması çok saçma bir şey. P C'den konsola geçmiş biri olarak ben şahsen bunu düşünüyorum. Onun dışında ayda işte birkaç tane dandik mi dandik oyunlar veriyorlardı. Evet, aslında bu PlayStation Plus paketimiz hala duruyor. Dediğim gibi üç tane paketimiz var. Bunlardan ilki PlayStation Plus Essential, yani bilmiş olduğumuz PlayStation Plus. Dediğim gibi online oyunları oynayabiliyoruz. Ayda bize dandik bir dandik çok nadiren iyi oyunlar denk geliyor ama iki tane ücretsiz oyun veriliyor. Bulut bir depolama alanımız oluyor ve bazen oyun alacağımız vakitte PlayStation Store üzerinden biraz daha indirim alabiliyoruz. PlayStation Plus'ımız varsa bazen yüzde yirmi, bazen yüzde otuz, bazen de bu miktarlar yüksek olabiliyor ama yani ben şahsen şu ana kadar PlayStation Plus kullanmış biri olarak bulut depolamanın dışındaki onu bile çok kullanmadım galiba, pek de bir fayda görmedim. Bir tek PlayStation beşe özel şöyle bir şey var. PlayStation beşiniz varsa PlayStation Studio isminde bir şeye erişiyorsunuz. Onun içerisinde de PlayStation dörtte olmuş olan, biraz eski olan ama yine de PlayStation adını duyurmuş olan Last of Us olsun, Uncharted olsun, bu tarz oyunları oynayabileceğiniz bir paket bulunduğundan dolayı evet, PlayStation Plus'ı bir tek ben burada kullandım sanırım. Gerçekten işime yarayacak bir şekilde. Bu bilmiş olduğumuz PlayStation Plus hala varlığını sürdürüyor. Sadece ismi değişti. Çünkü bütün isimlerin üzerinde bir PlayStation Plus imgesi, yazısı var. Devamı geliyor bazıları işte PlayStation Plus Deluxe falan filan olduğundan dolayı hani belli olsun diye bunun ismini PlayStation Plus Essential olarak değiştirdiler. Yurt dışı fiyatında herhangi bir değişiklik yok ve dediğim gibi herhangi bir özellik eklenmedi. Ama Türkiye fiyatına gelecek olursak dolar kurlarının artmasından dolayı yeni paketler duyurulacağı vakitte bir fiyat zamı yapılabilir. Dolar kurundan dolayı, yoksa yurt dışı fiyatı dediğim gibi hala aynı. Bunu da ilerleyen vakitlerde göreceğiz. Bir sonraki paketimiz ise PlayStation Plus Extra. Burada işler böyle biraz daha kızışmaya başlıyor çünkü bu PlayStation Plus Extra paketimizin içerisinde dört yüz küsür PlayStation dört ve PlayStation beş oyununa erişebiliyoruz. Bu dört yüz küsür PlayStation dört ve beş oyunun içerisinde PlayStation'ın kendi üretmiş olduğu mesela Uncharted tarzı oyunlar olacaktır yüksek olasılıkla veya God of War tarzı kendi PlayStation Studio'dan çıkarmış olduğu oyunlar olacak ve bunun dışında tabii ki üçüncü parti geliştiriciler tarafından üretilmiş olan bazı oyunlar da olacak.
Bu dört yüz oyuna erişebiliyor olmamız size de şöyle yanlış bir düşünce oluşturmasın. PlayStation bunu blog sayfasında bu arada yazmamış, biraz kaçamak cevaplar vermişler gibi o konu hakkında açıklama yapmamış. Ama açıklama yapmadığından dolayı ve söylemiş olduğu şeyler tam olarak PlayStation'ın çıkarmış olduğu bütün oyunları Xbox'taki gibi ilk günden abonelik paketi sayesinde on on beş dolarlık abonelik paketi sayesinde kullanabileceğimiz durumu şu anda PlayStation'da yok. Yüksek olasılıkla oyunlar çıktıktan iki yıl sonra bu abonelik paketlerin içerisine eklenmeye başlayacaktır. Ama PlayStation içerisinde bir sürü güzel ekskluzif oyun var ve bunların fiyatları özellikle Türkiye'de bayağı yüksek, zaman zaman indirimler olsa bile. PlayStation'a yeni geçmiş olan kullanıcılar bu abonelik servisi sayesinde oynamış olduğu güzel ekskluzif oyunları bu paket sayesinde oynayabilecek ve dediğim gibi içerisinde third party oyunlar var. Bunlarla da dört yüz oyun var zaten. Xbox bu arada Game Pass'te de galiba dört yüz civarı beş yüz civarı oyun olması lazım. Sayılar yine birbirine bayağı yakın. Bu PlayStation Plus Extra paketi sayesinde oynayabileceksiniz. Bunun da yurt dışı fiyatları on beş dolar bir aylık, kırk dolar üç aylık ve yüz dolar da bir yıllık üyelik olarak. Yani şöyle söyleyeyim, şu an kullanmış olduğumuz PlayStation Plus'ın yüzde elli bir zamlı versiyonu gibi olacaktır. Fiyatlarda herhangi bir oynama artış olmazsa. Ve geliyoruz son paketimize. Bu paketimizde PlayStation Plus Premium. Bu PlayStation Plus Premium'un içerisinde bir önceki paketlerde olan avantajlar olmuş olduğu gibi ekstradan üç yüz kırk küsur oyuna kadar da erişebileceğiz. Peki bu üç yüz kırk oyun nereden geliyor diye soracak olursanız bunlar da sonunda bazı PlayStation kullanıcıların istemiş olduğu şey oluyor. PlayStation üç, PlayStation iki, PlayStation bir ve P S P konsollarındaki oyunlar olacak. PlayStation üç konsolundaki oyunları streaming ederek, yani konsola indirmeden bunu bulut tabanlı bir şekilde oynayabileceksiniz. PlayStation iki, PlayStation bir ve P S P oyunlarına gelecek olursak da bunları isterseniz streaming üzerinden, yani bulut servisleri üzerinden ya da konsolunuza indirerek oynayabileceksiniz. Ve bu streaming servisini siz isterseniz PlayStation dört, isterseniz PlayStation beş, isterseniz de bilgisayar üzerinden kullanabileceksiniz. Burada bilgisayar dediğimden dolayı PlayStation oyunlarını bilgisayardan da mı erişebileceğiz Game Pass gibi düşüncelere kapılmayın. Çünkü burada öyle bir şey denmiyor. Sadece PlayStation'ınız varsa bilgisayar üzerinden de ne bileyim PlayStation birin bulut bir şekilde oyunlarını oynayabileceksiniz. Yüksek olasılıkla PlayStation bu uygulamayı çıkarır, onu bilgisayarınıza indirirsiniz ve kendi PlayStation'ınızı eşlersiniz. Evet, benim PlayStation'ım var tarzında bir algı oluşturursunuz ve bu sayede PlayStation bir oyunlarını bilgisayar üzerinden de oynayabilirsiniz. Bu arada streaming'ten falan bahsediyordum ama size buradan üzücü bir haber vereceğim. Yüksek olasılıkla bizim ülkede bu PlayStation Plus Premium değil de İnternet hızlarımız çok da şahane olmadığından dolayı PlayStation'ın streaming olmayan versiyonlu bir paketi olacak. Bu paket de yerel olarak verilecek. Mesela Amerika'da oturuyorsanız siz PlayStation Plus Premium'u kullanıyorken Türkiye gibi bazı ülkelerde oturuyorsanız da PlayStation Plus Deluxe diye bir paketleri var. Bu paketin de tek farkı PlayStation Plus Premium'un streaming versiyonu olmayan hali. Streaming versiyonu olmayınca ne kaybetmiş oluyoruz? PlayStation dört ve PlayStation beş bir de P C üzerinden oyunları streaming ederek oynayamıyoruz. Ve PlayStation üç oyunları sadece streaming üzerinden oynanabilir bir durumda olduğundan dolayı PlayStation üç oyunlarına da biz bu PlayStation Plus Deluxe paketinde erişemiyoruz. PlayStation iki, PlayStation bir ve P S P oyunlarını konsolumuza indirerek oynayabileceğiz ama tabii ki bir önceki paketlerdeki avantajlar da bu PlayStation Plus Deluxe paketin içerisinde var. Sadece tek farkı PlayStation Plus Premium'dan streaming servislerine dediğim gibi erişemiyoruz. PlayStation Plus Premium ve Deluxe'un fiyatlarına gelecek olursak Premium bize bir aylık için on yedi dolar, üç aylık için elli dolar ve bir yıllık için de yüz yirmi dolar gibi bir fiyatla karşımıza çıkıyor. Bu da yaklaşık olarak PlayStation Plus'ın iki katı bir fiyat olacaktır. PlayStation Plus Deluxe yani streaming olmayan versiyonu Premium'un içinde fiyatlar açıklanmadı. Çünkü bu hani belli başlı interneti kötü olan ülkeler için üretilmiş olan bir paket. O yüzden fiyatların yerelleştirileceği vakitte bunu da ülkelere göre fiyatları açıklanacaktır. O yüzden şu an PlayStation Plus Deluxe paketi için herhangi bir fiyat söyleyemiyorum. Bu arada yurt dışında oturan belki kardeşlerim, arkadaşlarımız vardır. Onlar da PlayStation Now sahibi ise eğer paketleri PlayStation Plus Premium'a dönüşmüş oluyor. Yani streaming servislerine ulaşabilmiş olduğunuz tek paket olan buna dönüşmüş oluyor. Sonuç olarak PlayStation Plus ve PlayStation Now Türkiye'de olmasa bile bu servisler birleşiyor ve paketlere ayrılıyor gibi bir durum ortaya çıkmış. Her ne kadar Game Pass kadar iddialı bir paket abonelik sistemi olmasa bile dört yüz oyuna erişebiliyor olmak PlayStation özellikle de yeni girmiş olan arkadaşlar için bayağı avantajlı bir durum olacaktır. Yeni girmediyseniz bile dört yüz küsür oyun aynı ayda, ne bileyim, hadi bir fiyat atalım. yetmiş lira olsun, biraz yüksek bir miktar attım ama bu fiyatlara erişebiliyor olmanız bence iyi bir miktar. Çünkü şu an yetmiş liraya PlayStation Store'undan doğru düzgün ne oyunu alabilirsiniz ki? PlayStation oyunları artık hani sekiz yüz bin lira gibi miktarlardan başlamaya başladı. Hani PlayStation'ınız vardır, güncel oyunları paranız yetmiyordur. Bir şekilde belki iki yıl sonra bunu çok cüzi miktarları bu abonelik servisleri sayesinde oynayabilecek bir ortaya koyacaktır PlayStation. Dediğim gibi detaylar da açıklanmadı ama şöyle bir şey var. PlayStation Plus Extra ve bunun üstü olan paketleri, yani ikinci paket ve daha üstü olan paketler için PlayStation şu an şöyle bir açıklamada bulundu. dört yüz küsur oyun erişebiliyordunuz, bunu söylemiştim. Ve bu dört yüz küsür PlayStation dört, PlayStation beş oyunu içerisinde Death Stranding, God of War, Spider-Man, Spider-Man Miles Morales, Mortal Kombat on bir ve Returnal gibi oyunlar olacakmış. PlayStation açıklamış olduğu şeyler bu. Yani God of War Ragnarok çıkmış olduğu vakitte bu servisler sayesinde oynayamayacak olsanız bile hani düşük bir miktara bir sürü oyuna erişebiliyor gibi bir durum size sunmuş oluyor. Ben şahsen bu duyurudan memnunum. Beklemiş olduğum gibi çıktı. PlayStation'ın bütün oyunlarını, yeni çıkmış olan God of War Ragnarok'a zaten on dolarlık bir abonelik servisiyle kullanıcılara sunacağını düşünmüyordum. Çünkü bu oyunların geliştirilmesi için yıllar gerekiyor ve milyonlarca dolar gerekiyor. Game Pass bunu nasıl yapıyor? Kâr etmeyerek yapıyor. Gidiyor milyonlarca, milyarlarca dolar satarak stüdyolar satın alıyor. Ben şu an Game Pass'in herhangi bir kâra geçtiğini düşünmüyorum. Geleceğe yönelik yatırımlar yapıyor. PlayStation ise zaten hani herkesin dillerinde olmuş olan bir marka, konsol deyince akla ilk gelmiş olan marka. Onlar biraz da hani şu an ben kullanıcılara güzel oyunlar sunuyorum. Evet, para ödemeniz gerekiyor ki oyuna para ödemek aslında normal bir şey ama güzel güzel piyasadaki en üst seviye oyunları oynayabileceğiniz bir cihazım tarzında ilerleyen bir düşüncesi var. Bunu kolay kolay olacaklarını düşünmüyorum. Yani sonuç olarak abonelik servisimiz var ama yine yeni çıkmış olan oyunları parayla almanız gerekecek. Evet, bu sistem hakkında söyleyeceklerim bu şekildeydi. Siz de bu sistemler hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Okuldan geldiğim gibi bu videoyu çekiyorum. Tam böyle İngilizce dersinden çıktım. PlayStation bir post atmış, postun altında da yeni abonelik servislerimiz falan yazıyordu İngilizce bir şekilde. Ben de İngilizce dersinden çıkmamın gazıyla evet İngilizce blog mu okuyacağız, başlayalım dedim. Sonra biraz da Translate'in yardımıyla sizlere bunu çevirdim. Servislerimiz Haziran ayından itibaren kullanıma başlanılacak. Haziran ayına kadar daha detaylı açıklamaların gelmiş olduğu videolar veya tekrar bloglar yayınlanacaktır. O zaman evet, söyleyeceklerim bu şekildeydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.